Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal yedinin sevilen dizisi Gelin'den yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. Her gün yayınlanan dizi izleyicini ekrana kitlemeye devam ediyor. Başrollerini Talya Çelebi ve Cenay Türksever'in paylaştığı Gelin dizisi yine muhteşem bir bölümle ekranlarda olacak. Yeni bölümden gelen kareler ise beğeni topladı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Oyuncularımızın birbirinden özel görüntüleri, yepyeni kamera arkası paylaşımları her an kanalımızda paylaşılıyor. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Sizler için Talya Çelebi ve Cenay Türksever'den yepyeni haberler ve yepyeni Instagram paylaşımları yayınlayacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.